Evet dostlar, yine Çılgın Dede'ye Gates of Super Scatter'a şansımızı bir kez daha denemeye geldik. Şöyle on beş binlik güzel bir yüklememiz kasamız var arkadaşlar. üç binlik satın almayla aksın bakalım oyunumuz. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Hadi bakalım Zeus. Bakalım bugün de şansımız yaver gider. O kırmızı çarpanları yakalar. Bir de güzel kombolarla süsler. Harika bir ödeme alır mıyız? Dostlar biliyorsunuz slotlar tamamen şans işi. Oyunlar açıksa güzel ödemeler, güzel kazançlar alıyorsunuz.
Ascend.
Biraz da şansınız yaver giderse harika ödemeler alıyorsunuz.
Mighty power.
Hadi bakalım. Önce combo ama. kırk çarpanımız var ama şurada verseydin ya şöyle kadehleri. Sizler nasılsınız dostlar? Umarım keyifler yerindedir.
Olympus.
Bizler de severek keyif oynadığımız Gates of Super Scatter'a bir kez daha şans denemeye geldik. Bakalım bugün de güzel ödemeler, güzel kazançlar alabilecek miyiz? Şu harika ekranı kesmesini. Fena bir giriş değil. yetmiş iki çarpan yedi spinimiz var. Bakalım kalan spinlerde şöyle güzel kombolar, daha büyük çarpanlar yakalayabilir miyiz? Hadi bakalım Zeus, boş geçme. Komboları kesme. Bir güzel çarpan yakışır komboyu kesmeden. Nerede çarpan? Maalesef skater atıyor, çarpan yok. Orası burası olur mu? Hadi lan kaldırsana kolunu.
Legacy. Ascend.
Son spin sürprizi maalesef yapmadı. Dostlar güzel bir giriş yapamadık. Hemen şöyle bahisi bir tık yükselttim. Gönder gelsin bakalım. Arkadaşlar bu kanaldayız. Destekleriniz bizim için çok önemli. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Güzel sürprizlerle geleceğiz arkadaşlar. Şimdiden ellerinize, emeklerinize sağlık. Oynuyorsanız, oynadığım yerleri de merak ediyorsanız dostlar yorumlara bırakacağım. Şansını denemek isteyen dostlar buyursunlar, gelsinler, denesinler. Hadi bakalım Zeus. Şu güzel kata büyük bir çarpan. Nerede çarpan? Kaldır şöyle titret bir ekranları be. yirmi yedi katına maalesef çarpan bulamadık. Bir yüzük. Haydi Zeus, daha neyi bekliyorsun?
Mighty power.
Şaka gibi ya. Bakar mısın yüz x attığı yere? O yakaladığımız güzel komboları atsaydın ya. Var mı büyük bir çarpan daha? Maalesef yok. İlk büyük çarpanımızı kaçırdık.
Şu taçların güzelliğine bakar mısın? Taçları versek kum saatleri dökülecek. Hadi bakalım bir yüzük çarpan elli x lan. Şu yüzükleri sarıları verir misin dede, çarpan değil. Hadi bakalım sarı kum saati gelir misin? Yapma Zeus, yapma. Yine güzel çarpanlar biriktirdik ama komboyu kesti. Haydi bakalım aslan parçası. Bir güzel çarpan daha yok mu ama tek combo. Bahisi aldık bakalım daha fazlası olacak mı? Harika çarpanlarımız var. üç kaldı.
Olympus.
Son spin sürprizi. Haydi bakalım yap bakalım Zeus. Çakar mısın çarpanını? Yapma. Bahisinin üstü aldık ama daha fazlası olabilirdi. Umarım açık betini bulmuşuzdur. Hadi bakalım bir kez daha Süper Scatter'la da aldık spin'i.
Legacy. Ascend. Mighty power.
Hala boş yapıyor. Hadi be Zeus. Çalıştır şu güzel ekranı. Artı beş çarpan. Yüzükler artı beş çarpan. Maalesef dolu boş yaptı. Şöyle kasayı ikiye böldük, attık yarısını. Bakalım buradan çevirecek mi Zeus bizi? Doğru combo büyük çarpan. Her şeyi değiştirir. Kasamızı toparlamakla kalmaz. Bir de katlarız. Bakalım orası burası olacak mı? on beş çarpanla başladık. Bari komboyu kesme. Yüzükler kupalar. Hadi lan abi yüzükler kupalar, sonra şu çaksana şu çarpanları be. Yüzük kupa sarı.
Ascend.
Kalan spinleri boş yapma, hadi bakalım.
Mighty power.
Bir büyük çarpan, titret artık şu ekranları.
Hadi be Zeus. Kaldır ama komboyu kesmeden gel. Kırmızı ver. Lan kırmızı ver, çarpanı sonra çaksana be. Bay sağlık yüz üç çarp yüz üç çarpan yedi spinimiz var. Hadi bakalım kupalar geliyor. Dede kaldır kolunu. Dede kaldır kolunu. İnanılmaz bir ekran kaçtı. Bu değerli simgelerin içinden geçmemiz lazım. Taçlar, kupaları, kum saatleri.
Olympus.
Hadi be aslanım be. Çalıştır be. Hadi lan çalıştır be. Çalıştır ama çalıştır. Önce güzel bir combo sonra çaksana şu yüz x'ini be. iki yüz kırk beş çarpan iki spin kaldı. Hadi aslan parçası. Bir güzel combo rekor ödeme getirir. Bir güzel ödeme, bir güzel combo rekor ödeme getirir. Orası burası olur mu? Mükemmelsin. Şimdi sarılar, kum saatleri. Şu kum saatleri, yüzükler, kupaları ver lan, ver lan. Abi dört scatter be. Yatını katını her şeyini aldık ama. Şurada komboyu kesmese neler olacak. Hadi bakalım şu artı beş. Bir güzel ödeme daha getirir mi? iki yüz elli yedi. X'imiz var. elli x kaçtı. Haydi be Zeus. üç kaldı. Ver şu kum saatlerini, yüzüklerini artık. Çalıştır bakalım şu güzel ekranları, çalıştır. Çarpansız geçme sarı.
Olympus.
Hadi lan yüzükler gelir. Kupalar gelir mi? Dede bir kupa. Dede bir kupa. Mükemmel bir combo yakaladık. Ver yeşilleri morları. Yeşilleri morları mavileri verir misin be? Yeşilleri morları mavileri versene be. Hadi bakalım son spin sürprizi. Yapar mı? Hadi be aslanım lan, elli çarpan on bile olur. on bile olur. Şu güzel combo boşa gitmesin. İnanılmaz be. İnanılmaz be. Açık betini bulduk mu? Hadi bakalım bir kez daha. Süper Scatter'ı da aldık yine. Son spinde de atsaydın ya bir çarpan be dede. Hadi be de kaldır artık.
Dede şu güzel katlara büyük çarpanlar lazım.
Legacy.
iki yüz elli beş yüzler lazım. on nedir lan? on nedir lan? Çarpanı büyüt gel. Mor yeşil çarpanı büyüt gel dede. Lan onlar yetmez dede be. Titret lan şu ekranları lan. Morları ver, kupalar dökülsün kupalar.
Mighty power.
Hadi be yüz x'e bakar mısın?
Olympus.
Kaçtı az önceki kombolar atsaydın ya. Neler kaçıyor be. Buralara at lan. iki yüz ellilerine beş yüzlerine.
Legacy.
elli x'e bak. Şuralara atsana be dede. Hadi be aslanım döktür. Kesme kesme.
Ascend.
Taçlar tatlı tatlı kendini gösteriyor. Bakalım şu taçların içinden büyük bir çarpanla geçer miyiz? Dede en kötü bahis. Ver sarıları. Çak büyük bir çarpan daha. Para diyecek simgeleri gelince maalesef komboyu kesiyor. Bahis'in yarısını verdi gönder dostlar. Oyun dolu boş yaptı yine. Hadi bakalım bir kez daha deneyeceğim. Bakalım bir güzel ödeme daha alacak, alabilecek miyiz? Hadi bakalım kum saatleri. Dede büyük bir çarpan. Dede çarpansız geçme.
Mighty power.
İnanılmaz abi.
Olympus.
Ver yeşil mavi. Kupa kum saati sarı. Ver kupa kum saati büyük çarpan.
Legacy. Ascend.
Artı beş gelir mi? Lan hadi be Zeus, şu taçların yüzüklerin içinden bir geçelim. İnanılmaz mükemmel bir ekran kaçtı yine. Haydi be Zeus, kaldır artık şu kollarına. Çarpan gelir misin? altmış iki katı. Daha neyi bekliyorsun lan?
Mighty power.
Çaksana lan, on nedir lan, on nedir be?
Olympus.
Haydi bakalım son spin sürprizleri.
Legacy.
Tamam, çalıştır işte şu güzel ekranı. Abi çarpandan, abi çarpandan önce be combo be. Yeşil kupalar gelecek, yeşiller sonrası kupalara gelecek dede. Hadi bakalım bu kez olur mu? Verme abi. İnanılmaz ya. Harika çarpanları biriktirdik, bakar mısın? Yapar mısın son spin sürprizi? Hadi be dede, kupa. Çarpan. Çarpan at.
Olympus.
Komboyu kesme. Ver kırmızı sarı. İnanılmaz abi, kupa patlamış, kupa atıyor. Dostlar açık betini bulduk, üzerine gidiyoruz. Hadi bakalım bir kez daha beş bin. Harika çarpanları biriktiriyoruz. Bir de güzel combo rekor bir ödeme getirir.
Legacy.
Hadi bakalım dolu boş yapma. yirmi beş kaçtı.
Ascend.
Hadi be dede. Titretir misin artık şu yüzüklerle? Kiss Skater.
Mighty power.
Şu taçları bekliyorum, taçları. Büyük bir taç, büyük bir çarpanla taçları bekliyorum.
Olympus.
Tamam burayı döktür bari lan. Devam ettir lan. Lan abi ver şu taçları artık. Dede kum saati taç be. Hadi be aslan parçası. Bir büyük çarpan yakışır şu güzel komboya.
Legacy. Ascend. Mighty power.
Son spin. Kasamız otuz bin artıda dostlar. Hadi bakalım durmak yok.
Olympus. Legacy.
Ver sarı kupa. Lan sarı kupa be.
Ascend.
Hadi be, taşlar sınırda abi. Taşlar patlasa neler olacak ya.
Mighty power.
Kum saatleri gelecek ya. Şaka gibi ya.
Olympus.
Ver artı beşini de.
Legacy.
Güzel bir combo be dede. Hadi be yüzükler gelsin ama yüzükler gelsin be. Yine sınırda kaldı.
Ascend. Mighty power.
beş bin nuru kaçtı. Şöyle altı bin deneyeceğim dostlar.
Olympus.
Umarım karımızı eritmez. Dede çak lan, titret şu ekranları be. Titret lan şu kupalarla. Bir büyük çarpan daha dede.
Legacy. Ascend. Mighty power.
Dede neyi bekliyorsun?
Olympus.
Lan büyük çarpan artık bırak şu onları lan. Nerede kırmızı çarpanlar senin? Nerede?
Legacy. Ascend.
Şu kupaları da ver. Tamam devam. Şimdi büyük bir çarpan daha. Abi titret lan dede. Kum saatlerine kadar götür dedi lan. Mükemmel bir combo, kum saatleri gelsin, morlar gelsin lan, morlar gelsin be. Hadi be aslan parçası, son spin sürprizleri yapar mısın? Haydi be Zeus. Komboyu kesme ama.
Ascend.
Yap son spin sürprizi. Maalesef yapmadı. Dostlar dede bunu al git diyor. Kasamız otuz bin artı da kar cebe ekşer her zaman maksimum kazanç olmaz dostlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, dostça kalın.